Konuşarak Öğren'i e, öncelikle arkadaşımdan duydum. E, kendisi çocukluk arkadaşım ama aynı zamanda da bir fabrikada yöneticilik yapıyordu. E, kendisi bahsetti ve çok memnun olduğunu e, aktardı. Ben de zaten bu şekilde pratik yapacak bir uygulama arayışındaydım. E, bu sayede alternatifler arasına koydum Konuşarak Öğren'i. E, aslına bakarsanız biraz da internetten daha sonrasında araştırdım. Dersler e, yani şöyle, ben bir birden fazla eğitmenle çalıştım. Belli zamanlarda farklı aksanlar duyabilmek adına e, değişiklikler yaptım. E, dersler nasıl geçiyor? E, bunu belki birkaç kategori halinde değerlendirmek lazım. İlk dönem dersleri, ikinci dönem dersleri, üçüncü dönem dersleri gibi düşünebiliriz. Yani ilk zamanlar biraz e, beni zorlayıcı idi. Hani e, kendimi ifade et, etmekte zorlandığım dönemlerdi ilk dönem. E, biraz görevmiş gibi e, addedip e, derslere katılıyordum. E, daha sonra biraz daha e, kendimi ifade edebildikçe, o özgüveni e, yakaladıkça e, daha eğlenceli, en azından sohbet havasında geçer oldu. E, bu anlamda e, bence dersler tam olarak e, bir telefon görüşmesi, bir sohbet gibi geçiyor son zamanlarda. E, eğitmenim de bahsettiğim gibi birden fazla eğitmenle çalışmış oldum. E, daha e, sohbete yatkın eğitmenler var idi. E, daha e, sadece dersi işlemeyi yeğleyen e, eğitmenler var idi. Genel itibariyle e, memnunum. Hem eğitmenlerden, yani denediğim bütün eğitmenlerden hemen hemen memnun kaldım. Hiçbirinde böyle bir iki ders sonra değişiklik yapmadım. Hepsiyle uzun soluklu devam ettim. Ee, daha sonra değiştirdim. Genel itibariyle eğitmenlerden memnunum. Derslerim de sohbet havasında geçiyor diyebilirim açıkçası. Dersten ziyade. Ya dersler aslına bakarsanız bir e, program dahilinde işleniyor. E, konuşarak öğrenin sunmuş olduğu bir e, bir takım chapter'lar var diyebilirim. E, şimdiye kadarki eğitmenlerin hemen hemen hepsi e, o e, chapter'ı e, işlemeyi düşündü. Yani benim bulunduğum seviyeye özel e, O chapter'ın dışında bir şeyler yaptığımız pek olmadı açıkçası. Bazı derslerimiz e, kitap yani e, konuşarak öğrenin sunmuş olduğu ilgili chapter'ın dışında sohbet havasında geçtiği oldu. Bulunduğum ortamda e, açamadığım, sadece sohbet etmek durumunda kaldığım dersler oldu. Ama e, genel itibariyle Konuşarak Öğren benim seviyeme uygun ne sunduysa onu yaptık. E, yani eğitmen özelinde özellikle benim seviyeme veyahut da benim mevcut bulunduğum duruma göre bir değişiklik e, yapılmadı, yapmadık. E, orada sunulan şey neyse, eğitim veya chapter neyse onu uyguladık. O da zaten sanıyorum ki e, Konuşarak Öğren bulunduğum seviyeye uygun şekilde e, zaten ayarlamış durumda chapter'ları. Bu şekilde özetleyebilirim. Konuşarak Öğren'in e, ofis ile e, iletişim sağladığım bir takım durumlar oldu özellikle ilk zamanlar. E, derslerin belli bir aşamaya geldiği dönemlerde ben hani artık daha fazla fayda sağlayamayacağını, bunu e, sohbetin veya sohbet şeklinde gerçekleşen derslerin gramer ağırlıklı e, ilerlemesinin bana daha faydalı olacağını düşündüm. E, ancak mevcut e, almış olduğum eğitim programında e, bu seçenek yoktu. Hani bunu destekleyici şekilde e, ofis e, bana günlük e, belirli dozaj, dozajlarda e, gramer veyahut da işte ihtiyaç duyabileceğim bir takım e, şeylere yönelik e, ders içerikleri paylaştı. E, hemen hemen her gün veya bazen günde iki defa farklı e, videolar, farklı okuma e, pasajları ve akabinde ilgili pasajla alakalı e, ufak ufak quizvari e, sorularla e, geri dönütlerim beklendi. Yani bu tabii e, karşılıklı olması gereken bir şey. Çok zaman bulup özelde özelinde bunun e, çalışma sağlayamadım belki ama dönem dönem faydalandığım e, konular oldu. Yani almış olduğum eğitim programı daha çok konuşma veya kendimi ifade etmeye yönelik e, bir program olduğu için gramerle alakalı desteklemeyi e, mentörlük kapsamında e, WhatsApp yoluyla e, paylaşılarak e, desteklenmemiz, desteklenmeye çalışıldı. E, burada e, Yani fayda sağlamadım diyemem, fa- fayda sağladım. Gramer açısından eksiklerimi görüp doğrudan konuşarak öğrenin özellikle e, YouTube e, kanalından videolar e, daha çok gönderildi. O videolardan faydalanıp e, bir nebze ilerlemeye, ilerlememe e, yol açacak e, desteklemeler yapıldı. Bununla alakalı e, takibi bırakmayıp sağ olsunlar bahsettiğim gibi quizlerle e, geri dönütlerim e, alındı. Bu da aslında almış olduğum e, speaking'e yönelik almış olduğum eğitimi destekleyici nitelikte bir mentörlük olmuş oldu benim için. Bu anlamda e, fayda sağladığımı düşünüyorum. Ya uygulaması ilk e, benim Konuşarak Öğren paketimi e, aldığım süreç yani e, herhalde toplam iki yıla yakındır bu e, Konuşarak Öğren ailesine dahil oldum diyebilirim. İlk zamanlarda e, uygulama sadece ders erteleme, ders kaçırdım vesaire gibi hakları kullanmak için e, idi. Ama daha sonra çok ciddi bir gelişme sağlandı ve e, kendimi geliştirmeye yönelik veyahut da e, eğitim, farklı eğitim veya farklı eksiklikleri tamamlamaya yönelik çok ciddi e, faydalı içerikler paylaşılmaya başlanıldı. E, burada e, yapay zeka destekli bir takım m, altyapılar, onun haricinde kelime eksiğiniz varsa kelimeye yönelik veyahut da işte gramer eksiğiniz varsa gramere yönelik e, çok faydalı e, içerikler sunulmaya başlandı. Aslına bakarsanız benim hani konuşarak öğreni alma sebeplerimden biri şu idi. Çok ciddi manada zaman sıkıntısı yaşıyorum. Hem iş hem ev, e, aile vesaire derken e, İngilizceye zaman ayırmakta uzun zamandır zaman ayırmakta çok ciddi sıkıntılarım var idi. E, ben bunu en azından haftada bir saat işte e, yirmişer dakikalık paketler halinde en azından e, İngilizceye e, eğilme veyahut da işte arayı soğutmama maksatlı aldım. E, çok çaba harcadım da diyebilirim e, katılımım yüksek olsun diye. E, bahsettiğim gibi o e, e, soğumayı yaşamamak için. Onun dışında kendimdeki bir eksiklik olarak aktarabilirim. Çok fazla zaman ayıramadım maalesef E, İngilizcemi geliştirmeme yönelik. E, burada e, belki uygulamadan daha fazla faydalansam çok çok daha farklı bir noktaya gelmiş olabilirdim. E, az önce bahsettiğim mentörlük kapsamında sağlanan Destekleyici e, içeriklere de e, çok fazla zaman ayıramadım. E, ama e, uygulamayı zaman zaman e, şöyle gözden geçirip veyahut da incelediğimde e, ciddi manada e, uygulamadan alacağım artı yapacağımız işte e, pratik konuşmalarla e, gerçekten İngilizceyi e, çok dip seviyelerden e, çok e, yüksek seviyelere e, getirebileceğimi görüyorum. Uygulamanın bu anlamda e, içeriğine e, çok bir önerim olamaz. Çok iyi irdelemediğim için ama şöyle bir e, göz gezdirdiğimde veyahut da işte zaman zaman fırsat bulup baktığımda e, en azından benim için ciddi manada yeterli içerikler olduğunu e, söyleyebilirim. E, ikisi kombinlenince, yani ben kendi eksiğimi söylüyorum. Bu e, konuşmalarla işte e, iki yüz küsür derslik e, serüvenle çok ciddi bir yol aldım, yol kat ettim ama tek başına yeterli mi? Hayır, tek başına yeterli değil. Bunu kesin ve net olarak kendi kendime de söyleyebilirim, e, ekibe de söyleyebilirim. Tek başına yeterli değil. E, konuşarak öğren benim kendi bildiğim e, İngilizceme, kendi potansiyelimdeki İngilizcemi çok rahat bir şekilde konuşabilmemi sağladı. Ama ben zaten e, eksik bilgimi e, tamamlamak için şu anda almış olduğum Konuşarak Öğren e, eğitim paketi diyeyim. O paketin dışında bir eğitime ihtiyaç duyuyorum. Onu e, yükseltebilmek için. E, bunun için farklı şekilde e, Konuşarak Öğren paketleri alınabilir, farklı ders çalışma yöntemleri sağlanabilir. E, bunlara bakılabilir belki ama ben kendim için e, tekrar söyleyeyim, e, yapmış olduğumuz pratik eğitimlerin dışarı, dışında uygulama ve işte mentörlük programı kapsamında sağlanan içeriklere e, birleştirince e, çok dip seviyelerden çok tatmin edici seviyelere e, getirebileceğini, bir normal bir kişinin e, getirebileceğini e, düşünüyorum. O anlamda uygulama bence kesinlikle yeterli. E, dönemin şartlarına, e, kullanıcıların ihtiyaçlarına göre de zaten e, ilk aldığım dönemden şu anki döneme bakacak olursak ciddi gelişmeler sağlanmış, gerekli düzenlemeler yapılmış durumda. Bence bence yeterli içeriklere sahip ve çok faydalı olacağını düşünüyorum.